Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda yine beraberiz. E, bugünkü dersimiz e, duygular. E, işaret dilinde duyguları işleyeceğiz. E, hemen başlıyorum. Utanmak. Utanmak. Sevinmek. Sevinmek. E, dikkat ederseniz arkadaşlar, duyguların işaretini tarif ederken yüz mimikleriyle de bunu destekliyorum. Bu çok önemli. Yüz mimikleriyle desteklemek e, karşıdaki e, işitme engelli arkadaşımızın sizi anlaması için çok önemli arkadaşlar. Üzülmek. Üzülmek. Mutlu olmak. Mutlu olmak. Sevmek. Sevmek. Korkmak. Korkmak. Özlemek. Özlemek. Pişman olmak. Pişman olmak. Yorulmak. Yorulmak. Heyecanlanmak. Heyecanlanmak. Ağlamak. Ağlamak. Kıskanmak. Kıskanmak. Gülmek. Gülmek. Arkadaşlar bunu iki elle yaparsak kahkaha atmaktır. Gülmek, kahkaha atmak. Cesur, kahraman. Cesur, kahraman. Kızmak, kızmak. Düşünmek ya da düşünmek. Şüphe etmek, şüphe etmek. Şaşırmak. Başımıza dokunuyoruz, sonra karşıyı gösteriyoruz. Şaşırmak. Bunu başımıza dokunup aşağı doğru yaparsak şok olmak arkadaşlar. Ancak mimikler çok önemli. Şaşırmak. Şok olmak. Şok olmak. Merak etmek. Merak etmek. Aşk. Aşk.
Hoşlanmak ya da hoşlanmak. Yani bu e, bir şeyden hoşlanmak, yani işte film seyretmekten hoşlanmak örnek veriyorum. Bu da birinden hoşlanmak anlamında. Hoşlanmak. Gezmek, dolaşmak. Bakın omzumuzun aşağısında yapıyoruz. Gezmek, dolaşmak. Çağırmak, çağırmak. Buluşmak, buluşmak. Karşılaşmak, karşılaşmak. Bakmak, bakmak. Görüşmek, görüşmek. Görüşürüz anlamında. Dost, dost. Arkadaş. Hatırlarsanız aile ve çevre konusunda bunu işlemiştik. Arkadaş. Bu da dost. Dost. Bu iyi arkadaşlar. Bunu kalbimizin üzerinde yaptığımızda iyi kalpli. İyi kalpli. Bu hareketimizde kötü. Bunu kalbimizin üzerinde yaptığımızda kötü kalpli. Kötü kalpli. Akıllı. Akıllı. Bunun tam tersini yaparsak akılsız. Akıllı, akılsız. Aptal, saf. Aptal, saf. Cömert, cömert. Ciddi, ciddi. Tembel, tembel. Çalışkan, çalışkan. Komik, komik. Elimizi böyle yapıyoruz ve e, karnımıza vuruyoruz. Komik. Kibar, nazik. Havalı, kendini beğenmiş, havalı. Bencil, bencil. Sıkılmak. Kalbimizin üzerinde yapıyoruz arkadaşlar. Sıkılmak. Sakin, sakin. Müsait, müsait. Mutlaka, mutlaka.
Ukala, ukala. Ellerimizi şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Karşılıklı getiriyoruz ve ters çeviriyoruz. Küsmek, küsmek. Alışmak, alışmak. Umursamamak, umursamamak. Fark etmez, fark etmez. Sinirlenmek. Elimizin üstüne iki parmağımızı koyuyoruz. Sinirlenmek. Nefret etmek, nefret etmek. Kabul etmek, kabul etmek. Hazırlamak, hazırlamak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde duygular konusunu işledik. Her hafta bir video yayınlayacağım arkadaşlar. Bu bir haftalık periyotlarda da daha önce bu ve daha önceki eğitim videolarımı çalışmanızı tavsiye ederim. Haftaya cumartesi yayınlayacağım konu fiiller arkadaşlar. Fiiller konusunu işleyeceğiz. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.